Merhaba RC severler. Bugün karşınızda daha önce incelemesini yaptığımız 1.16 ölçeğindeki karbon fiber şaseli on-road araçla beraberiz. O zaman söylememiştik virüs dolayısıyla, şimdi dışarı çıkabiliyoruz. Bu araç 100 doların altında, şasisi ve üstündeki koruyucu tabakası karbon fiberden. Üstündeki setup fırçasız sistem, 2S lipo batarya ile geliyor. Şirket 45 km hız yapacağını iddia ediyor. Bakalım yapacak mı? Ama şöyle söyleyeyim, 100 doların altına karbon fiber şaseli, brushless setup'lı başka araç yok. O zaman da söylemiştim. Bu araç efsane bir araç. On-road lastikleri var. Ya off-road takarsanız off-road rally de yapabilirsiniz bunda. Şimdi ben on-road dümdüz de bir yerimiz var zaten. Şimdi Baruthane Millet Bahçesi'ndeyiz. Burada bir gazlayacağız, bakalım ne olacak. Şimdi ben aracı açacağım, GPS ayarlayacağım. Ondan sonra da hız testimizi yapacağız. Evet arkadaşlar, hız testimize başlıyoruz. Hadi bakalım. 3, 2, 1. Daha hızlı gidiyor bu sefer diğer pile göre. Biz daha önce pile denemiştik de bu pile daha hızlı gidiyor. Yalnız araba fena şekilde sola çekiyor. Bir ayarlayayım bakayım. Bir daha deneyelim. Araba hala sola çekiyor. Birazcık daha ayarlayalım. Evet arkadaşlar. Bu araç ZD Racing'in bir aracı. ZD Racing Çinli bir marka. Orta derecede, orta kaliteli araçlar. Bunda karbon fiber şasiyi kullanıp bu fiyata nasıl verdiler? Ben de anlamıyorum. Yani zaten geçen ay stokları tükenmişti, kalmamıştı. Herkes yüklendi çünkü buna bu fiyatı görünce. Şimdi yine sadece bu kırmızı renk olarak sanırım 100 tane kadar var sadece stoklarında. Ondan sonra da daha çıkar mı bilmiyorum. Çünkü AliExpress'te bile çok az var. Kaan'a yapıştırdık şu anda. Kaan'a son hızla girdik arkadaşlar. Pil de dışarı çıktı. Ulan bu nasıl çıktı buradan? Beni çek, beni sen bırak. <laughs> Kaan'a fena girdik. Evet arkadaşlar. İşte düşünün, dışarıda birisine çarpsanız, tanıdığınız olmazsa ayva yediniz. Bu arada son hıza da bakalım. Çıktığı son hız 2S pille 33 kilometre. Yani şirket buna 45 diyor. 45 çıkması için bunun ESC'sini değiştirmeniz lazım. Şöyle 10-15 dolarlık bir ESC almanız lazım. 3S pille de 45, 50. Dişleri değiştirirseniz 60. Çünkü bu araç karbon fiber, her türlü upgrade'e de kaldırır. Efsane bir makine. Şimdi ben şu GPS'i cebime koyayım. Bu pil çünkü normalde bunun pili değil. Gerçek pili daha ince. Ben buna biraz daha kalın bir pil koymak istedim. O yüzden takayım tekrar, biraz daha sürelim. Düz yol aracı. Ya bilmiyorum yani araçta ben kötü bir şey görmedim. Hatta siz Ömer'i tanıyorsunuz. Yani bu işin asıl ne derler, divası mı derler artık, üstadı mı derler. O bile araca geçer not verdi. Çünkü eksik hiçbir şey yok. Ya üstündeki kumanda sistemi zaten 30 dolar. Yani araba bedavaya geliyor gibi bir şey. Yani RC araç piyasasına göre şimdi ucuz diyorum ama bunun ucuzu da RC araç piyasasına göre. RC araçların piyasası pahalı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bu hobi pahalı bir hobi. Bu aracın da fiyatı 88 dolar şu anda. Kargosu da falan da 100 dolara gelir herhalde. Yani bununla daha video yarıştırırız. 1.16 boyutunda bir de Traxxas'ın bir aracı var bende de biliyorsunuz. Traxxas en tepedeki markalardan birisi. Onunla yarıştırırız. Yalnız bunu kontrol etmesi çok zor. Buna tekerde nasıl bulurum bilmiyorum. Böyle köpükten. Hakikaten zor. Bakın yani oraya çekiyor, buraya çekiyor. Ne yapacağım ben de şaşırdım. Yani çok şey, araba küçük, hız yüksek. Yani bir anda hızlanıyor. Buna köpük teker lazım. Bu küçüklükte, bu boyutlarda köpük teker bulmak da çok çok zor. Ama bulursam Traxxas'la kapıştırırız. Büyük ihtimalle Traxxas kazanır ama ona kafa tutar bunu şey yapar, upgrade edersek. Çünkü Traxxas 3S1 kaldırıyor. Bu 2S'le çalışıyor şu anda. ESC'sini değiştirmem lazım. Bilmiyorum, elimizde bir sürü araç var zaten. Yani daha video yapacağız, devamlı video yapıyoruz. Bunu upgrade etmeye, değiştirmeye zamanımız olursa onun da videosunu yaparız. Keyifli videosunu çekeriz. Umarım siz de keyifli izlersiniz. Yani diyecek bir şey kalmadı. <laughs> Her zamanki gibi. Kendinize iyi bakın. Hobiyle kalın. Görüşmek üzere.